Dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Hyundai Accent Era'nın zaman zaman gerçekleşen bir takım sorunlarıyla sizlere buradan bilgi aktarmaya çalışacağım. Yani başıma gelen, karşılaştığım şeylerle sizlerle paylaşacağım ki sizlerin de belki bu tarz şeylerle karşılaşma olasılığı düşüncesiyle fikir sahibi olursunuz diye düşünüyorum. Bugün aracımla yolculuk yaparken yüksek, yüksek süratlerde direksiyonda 110, 120'den sonra bariz bir şekilde titreme olmaya başladı. Sanıyorum bu titremenin sebebi arka lastiklerin balansıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de göstermekte fayda vardır. Yetişebilirsek bakalım balanslardan mı yoksa rottan mı? Çok sebebi var bu titremenin. Biz de hem fikir sahibi olacağız. Bu konuyu da sizlerle paylaşmış olacağız. Yani 140'da belki düzelir diye düşündüm. Devam ettim. Kesmedi. 160'lara doğru ufaktan kesmeye başladı. Virajlarda hafiflemeye başlıyor. Hep birlikte bunu birazdan öğreneceğiz. Yetişebilirsem. Şu anda farkındaysanız elim 118 civarı şu anda hızım var. Elim titremeye başladı. Direksiyon bariz titriyor. Parmağıma dikkat ederseniz göreceksiniz. Rahatsız edici bir husus aslında. Gerçi rot ve balansları da yeni yaptırmıştım ama arka lastikler sırayla patlayınca onları sökecek oldu. Lastik değiştirdim. Sanıyorum balanstır diye düşünüyorum. Bu arada ciddi bir yağmur var. Yavaş da gitmemiz gerekiyor. Yağmurlu havalarda yavaş da gitmemiz gerekiyor. Çok da yavaş değil tabii ama yani öyle 60-70'lere gidenlere uyuz oluyorum açıkçası. Koskoca otoban. Takip mesafeni koruduktan sonra, dikkatli bir sürüş yaptıktan sonra yani ufaktan da gitmemiz gerekiyor. Yani 80 ile 60'la yol mu biter arkadaş?
Bu yağmurlu havalarda şöyle yolda gidemeyenler var ya, o kadar çok uyuz oluyorum ki onlara. Ya gidemiyorsan çek sağ kardeşim, sağ şeritte git. Bak ben hem video çekiyorum hem basıyorum yani. Hem de araç solluyorum. Ha çok iyi olduğumdan mı? Değil tabii ki ama yani bayağı da yağmur hızlandı. Sanıyorum ben de sağ şerite doğru kaymaya başlayacağım. Yani yüksek süratlerde gidilmez tabii ki ama 60'larla 70'lerle de hiç gidilmez. Yani bu yağmurda da selektör yapan olacağını sanmıyorum. Şu anda da henüz bir trafiğimiz yok. Normal seyir halinde gidiyoruz. Hem güvenlik açısından hem de havanın yağışlı olmasından dolayı videoyu burada durdurmamız gerekiyor. Yolda biraz kalabalıklaştı tabii. Yetişebilirsek dediğim gibi videonun devamını ekleyeceğim. Mehmet abi, bizim YouTube kanalımız var. Biz video çekiyoruz. Aracımızla ilgili bir takım bilgileri insanlara paylaşıyoruz. O bilgilerle insanlar fikir sahibi oluyorlar. Bizim aracımızı da getirdik. 120'den sonra titreme olduğunu söyledik. Sen de gerekeni yapacağını söyledin. Teşekkür ediyoruz. Mehmet abi yaptığı işinde çok iddialı.
Kaya Otomotiv.
Rot balans olayında bu takım problemleri yaşayan arkadaşlar olursa Mehmet abi burada. Şimdi ön lastiğimizin, sol ön lastiğimizde ufak bir janttan kaçak vardı. Mehmet abi onu da yapıyor. Ön lastiklerimizin balansını yapıyoruz şu anda. Lastiğimizin kaçağı janttan kaynaklanıyormuş. Ufak da yamukluk var. Kendisi onu halletti. Balansımızı yapıyor. Mehmet abi Beyoğlu, İstanbul Beyoğlu Dolapdere'de Nişantaşı'na doğru
İyi akşamlar.
giderken sol tarafta Pirelli bayisi kendisi. Şimdi Mehmet abi bu janttan daha kaçırmaz değil mi?
Antifaz sürdüm.
Evet.
Nitrojen hava var içinde. Yani susuz hava.
Tamam.
Daha kaçırmaması gerekiyor. Ama tenekenin doğaya bir şey var. Paslanma ölçüsü, ömrü.
Son bir lastiğimiz kaldı balans olarak.
Diğer lastikleri arabayı 32'ye çekiyorsun buraya.
Rota bakmaya gerek var mı Mehmet abi?
Çekme şikayetin yoksa yok.
Çekme şikayetim yok. Çekme yok. Bakalım bunda yamukluk var mı?
Bunu emniyet açısından kapatıyoruz değil mi?
Start stop aynı zamanda.
Aynı zamanda start.
Switch var. Su atmasın diye. Yani bunu kapatmazsa lastiğin fırlama gibi bir şansı yok.
Nasıl?
Lastiğin fırlama gibi bir şansı yok orada. Sadece ıslak lastikler su atmasın diye.
Anladım.
Aynı zamanda kolda switch var. Kapattığın zaman start stop görevini görüyor.
Ne kadarlık bir bozukluk varmış?
Söktüğümüzde ne kadar da ölçmedik.
15 falan yazıyor.
Montajı gerdiğimiz için söktüğümüzde 50-60 gram kurşun vardı ama bozukluk ne kadar da onu ölçmedik. Söktüğümüz zaman yüksek havayla oturtturduğumuz için fazla kurşun istemedik.
Evet.
Araç bitince buraya getirin.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Dün akşam hava şartlarından dolayı kaydımıza devam edemedik. Yoğun yağış sebebiyle dolayısıyla trafikten dolayı testimizi yapamadık. Ama bugün hafta sonu yollar açık. Şimdi yola çıkıyoruz. Testimizi yapacağız. İnşallah sadece balanslarla kurtulabiliriz. Bu titremenin bir takım sebepleri var tabi. Akslardan kaynaklı olabilir, amortisörlerin takozundan kaynaklı olabilir, jantların yamukluğundan kaynaklı olabilir. Birçok sebebi var ama bizim için minimum bütçeyle kurtulmak önemli. O yüzden birazdan teste geçiyoruz. Tabii her şeyden önce güvenlik de önemli. Yol boşsa basacağız. O yüzden şimdi yavaş yavaş şöyle otobana çıkalım. Öte git, öte git lan. Evet, ufaktan hızlanıyoruz. Yol önümüz açık olduğu sürece. Şu anda hızımız 110. Titreme mevcut değil. 120'yi geçmemiz gerekiyor. Titremenin olup olmadığını görmek için. Önümüz biraz açılırsa gaza yükleneceğim.
Tabii virajlarda da bu titreme kayboluyor bu arada. Virajlarda anlayamayız. Bir anlık 120'ye çıkmamız, inmemiz çözüm değil. Bir müddet 120'de gitmemiz gerekiyor ya da 125-130 civarında. Şu anda 110 civarında gidiyorum. Titreme mevcut değil. Şu ufak düzlükte bir basacağım. <clears throat> Şöyle bir hızımızı tekrardan. Evet. 130 kilometre hızla gidiyorum. Şu anda direksiyonda en ufak bir titreme yok. Sağa git, sağa git, gelme. Evet arkadaşlar. Çözüm çok güzel. Arkadaş Mehmet abi bu konuda kendisine teşekkür ediyorum burada. Gerçekten iddialı olduğunu gösterdi. En ufak bir titreme yok arabada. En ufak bir titreme yok. Balansları güzel yapmış. Sigara külün düşerse dedi para almayacağım dedi. Paranı geri iade edeceğim dedi. Bizi takip edeceğini de dile getirdi. Hızımız düştü. Tekrar deneyeceğim çünkü. Titreme yok ama tekrar denemek istiyorum. Bağcılar tarafındayız. Mahmut Bey'e doğru gidiyoruz şu anda. Gişeleri geçeceğiz. Oradan yapıştır Selim Paşa'ya kadar. Şu anda 120 kilometre, tam 120 kilometrenin üstündeyim. En ufak bir titreme yok. Çok güzel balans olmuş. Bu arada balansları 80 liraya yapıyor. Bilginiz olsun. 90 derse vermeyin o parayı. <laughs> Mehmet abi bak fiyatı da söylüyorum. 80 liraya balans yapıyorsunuz. Evet. Hadi çekil buradan. Selektör yapalım. 120, 130. Şöyle bir basalım. 135. Önümüz açık değil, basamıyorum. 140. Hafiften de viraj dönüyorum çünkü. Şimdi bunu sizlerin de anlayabilmesi için ellerimi şöyle koyacağım. Ama yol bozuk değilken tabii. Ellerimi şöyle koyacağım. Titreme olup olmadığını sizler de görün istiyorum. Benim söylediğime değil de sizin gördüğünüze inanmanızı istiyorum. Çünkü ben burada yalan da söylüyor olabilirim. Mehmet abi de savunuyor olabilirim. O yüzden hani en doğru bilgileri vermeye çalışıyorum tabii ki ama herkes aynı şeyi düşünmeyebilir. Sizler Bana abone olan insanlar biliyor benim ne kadar gerçekçi bilgileri aktardığımı. Ama yeni gelen arkadaşlar için bunu dile getiriyorum. İnanmayabilirler, farklı yorumlayabilirler. O yüzden bunun kanıtını yapmak için ellerimi şu şekilde koyacağım. Parmaklarımda titreme hissederseniz, görürseniz zaten istediğiniz yorumu yazabilirsiniz aşağıya. Bakın 120 kilometrenin üstündeyim. En ufak bir titreme yok. Yolların bağlantı yerleri var. Oralardan geçince ufaktan şöyle şöyle oluyor ellerim. Onlara aldanmayın. Sürekli titremesi önemli. Mahmut Bey gişelerine yaklaştım. O bağlantılarda biliyorsunuz. Şimdi gişeleri geçelim. Daha net olacak. Buralar tam gişelerin önündeyim şu anda. Hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Şu an 120 km hızda gidiyorum. Parmaklarıma bakabilirsiniz. Tam 120 km hız. En ufak bir silkeleme yok. Titreme yok. Yolların bazı asfalt olan yerler var. Yeni yeni hani tamirat yapılan yerler var. Oraya geldiği zaman ufaktan şöyle yapıyor. Ona aldanmayın. Sürekli titremesi önemli. Evet. Şu anda 120'ye ulaştık. Hatta 130. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Bu araçlarla ilgili hani hangi araç alınır, dizel mi benzinli mi araç alınır, bununla ilgili detaylı bilgiyi sizlere paylaşacağım. O videomu da hazırlayacağım sizlere. İnsanlar çünkü bunu çok soruyorlar. Hyundai Accent Era araç alacağım. Benzinli mi alayım, dizel mi alayım ya da 1.4 mu alayım, 1.6 mı alayım diye şüphe içerisindeler. Bu soruların cevabını sizlere paylaşacağım. Güzel bir video hazırlayacağım sizlere. Hangi aracı alıp almayacağınıza o şekilde karar vereceksiniz. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu aracın artıları ve dezavantajları nelerdir? Bunları sizlerle paylaşacağım.
Yani açık açık her şeyi konuşacağım. Yani bu araç benim diye dezavantajını avantaja çevirme gibi bir söz konusu asla olmaz. Öyle bir şey düşünmüyorum. Peki bu aracı kimler almalı, kimler almamalı? Bunlarla ilgili her şeyi sizlerle açık bir şekilde açık ve net bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açabilirsiniz bir sonraki videodan haberdar olmak için. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Yolumuz hazır açılmışken biz biraz yapıştıralım. Gidelim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.